Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün üzerini Raffaello çikolatalarıyla süslediğim bu tatlıyı nasıl yaptığımın tarifini paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok nefis, pratik bir tatlı oldu. Sizlerin de denemesini öneriyorum. Siz istediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Ben üzerine daha önceden yapıp paylaştığım yalancı fıstıktan döktüm. Yalancı fıstığı nasıl yaptığıma daha önceki paylaşımlarımdan bakıp siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Siz isterseniz üzerini fındık, fıstık, evde ne varsa süsleyebilirsiniz. Hem pratik hem de nefis bir pasta oldu. Biraz sonra aşamaları siz de seyrettiğinizde göreceksiniz. Kremasını pişirmeden hazırladım. Deneyince siz de seveceğinizi düşünüyorum. Daha güzel görünsün diye fıstığını biraz, daha doğrusu yalancı fıstığını biraz bol serptim. Şöyle yakından gördükten sonra artık tarife geçebiliriz. dört yumurtayı bir kabın içerisine kıralım. İçerisine bir su bardağı şeker ilave edip spatula yardımıyla biraz karıştıralım. Şöyle bir dakika kadar ben çırpıyorum. Daha önceki paylaşımlarımda belirtmiştim. Ben öyle çok fazla mikser kullanan birisi değilim. Senede bir veya iki defa anca mikser kullanırım. O da çok önemli pandispanya benzeri pastalar yaparken. Şimdi içerisine sadece bir bardak un ilave ediyoruz. Üzerine yarım paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave edip karıştıralım. Malzeme listesini aşağı tarafa yazacağım. Oradan tekrar bakabilirsiniz. Bu kekin içerisinde sadece bir bardak un gerekli. Bardak ölçüm iki yüz miligram. Güzelce çırptım. Kek hamurumuz bu kıvamda olması gerekiyor. Borcama biraz sıvı yağ aldım. Güzelce her tarafına sıvı yağ sürelim. Kenarlarına da sürmeye dikkat edelim. Ve kek hamurumuzu boşaltalım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişirmeye göndereceğim.
Kek hamurunuzu yaparken fırınınızı önceden ısıtmış olursanız daha da iyi olur. Kekimizi fırına gönderiyoruz. Şimdi pastanın üzerine dökeceğimiz çikolata sosunu hazırlayalım. Benmari usulü hazırlıyorum arkadaşlar. iki paket bitter çikolatayı bir tabağın içerisine aldım. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ, beş yemek kaşığı da süt ilave edip çikolatanın erimesini sağladım. Çikolatam eridikten sonra kenara alıp ara ara karıştırdım ki üstü kabuk bağlamasın. Bu arada fırından kekimi çıkarttım. Üzerine bir su bardağı soğuk süt gezdirdim. iki üç dakika bekleyince sütü tamamen çekti. Daha önceden söylemiştim bu çok pratik bir pasta oldu diye. Üzerine arkadaşlar ben schmand sürdüm. Türkiye'deki dostlarımız tuzsuz labne peyniri de sürebilirler. Üzerinin çikolatası ve içindeki kekin içerisindeki şeker miktarı yeterli geldiği için ben ayrıyeten şimantın ya da labne peynirin içine şeker ilave etmedim. Ben iki paket sürdüm. Toplamda dört yüz gram olmuş oluyor. dört yüz gram labne peynir sürebilirsiniz ama tuzsuz olanından. Bilmiyorum tuzlusu var mı? Türkiye'deki dostlarımız onu daha iyi bilirler. Her tarafına güzelce yaydıktan sonra şimdi çikolata sosumuzu sürelim. Gördüğünüz gibi çok pratik ve çok nefis bir tatlı. İsterseniz normal krema da sürebilirsiniz. Krem şanti tozunu sütle çırpıp o da olabilir. Ya da normal muhallebi gibi yaptığımız kremalar var. Onlardan da olabilir. Ama bu çok pratik olduğu için bunu sizlere önermek istedim. Çikolata sosu yoksa değişik meyveli soslar da yapıp sürebilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Bir sürü alternatif var. İnsan yeter ki yapmak istesin. Çikolata sürme işlemi de bittiğine göre şimdi süsleyebiliriz. Ben Raffaello'larla süslemek istedim. Daha önceden anlattığım gibi evde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Raffaello rahmetli anneciğimin çok sevdiği bir üründü. O zamanlar Türkiye'de Raffaello yoktu. Şu anda varmış. Ben gittiğimde de gördüm. Giderken ona paket paket götürürdüm. Çok severdi. Ezilmesin diye kutuya koyup götürürdüm. Rahmetli anneciğim, yattığın yerler nur olsun. Aradan geçmiş on iki yıl.
Annem rahmetli olalı. Allah hepimizin geçmişlerine rahmet eylesin. Bu videoda da anneme rahmet okumak nasipmiş. Evet, anneciğimin çok sevdiği Raffaello'lar. Raffaello'yu ne zaman elime alsam hemen annemin sevdiği çikolata diye aklıma gelir. Üzerini şimdi gördüğünüz gibi yalancı fıstıklarla süslüyorum. Baştan da anlattığım gibi yalancı fıstığı nasıl yaptığımı daha önceki paylaşımlarımda var. Oradan bakıp görebilirsiniz. Buzluğa koyuyorum. Çok da güzel oluyor böyle süslemede renk veriyor. Gerçek fıstık bu kadar güzel renkli olmuyor. Sizler de mutlaka deneyin. Dipfrizinizde bulunsun. Her an her zaman elinizin altında süslemede kullanabilirsiniz. Benim çok işime yarıyor. Ve böyle son bitmiş olarak da paylaşayım. Bunu dün oğlumun ve gelinimin evine gittiğimde yapıp götürdüm. Sağ olsun dünürüm de pasta getirmişti. Beraber kesip çay içtik, sohbet ettik. Gördüğünüz gibi çok şahane bir pasta oldu. Sizler de deneyince inşallah beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu da benim çayım. Ben çok açık çay içiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.